Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz hatırınız iyidir.
Evet, geçtik.
Ali ile Emin kaplıyı alıp gelen tane. Bu arada hemen onlar ona gidince ben de şöyle görmüş olduğunuz gibi pilavımı yaptım. Bir de yeşil fasulyeyi yaptım. Yanına da yoğurdumu alıverdim. Ya bismillah, tüp dün arkadaşlar az yandı. Yemek onu unutmayak bari de. Ama Ali, bu tüp ne yapalım biliyor musun?
Hı?
Bunu sakın unutma, yarın açık kalacak bak.
Tamam.
Çünkü tüp hiç yok. Haberin olsun. Unutmayalım akşam değiştirmeye. Arkadaşlar vallahi yazın koyduğumuz fasulye görmüş olduğunuz gibi pişirdim.
Demir çıktı bir yerden. İçeriden bak kapının ağzına.
Şimdi hemen
Tamam burada.
Tamam.
onu ısıtıyorum arkadaşlar. Biraz kıymalı yaptım sabah.
Ya burada burada.
Onlar hemen kaplıya gidince bulaşığı, suyu, ondan sonra yemeğe derken anca hemen ondan sonra çamaşırları hemen giydikleri makineye attım.
İki kaplı mı? Şimdi oraya kapını alıyoruz.
Onları al. Bulaşık makinesini topla derken yine hemen bir dakikada da işimi evde orada kolaylık olunca bir dakikada hallettim canlar. Burada da şöyle biraz pilavı yaptım arkadaşlar. Pilavı da şöyle söyleyeyim. Hiç ben ıslatmadan pilav yapmazdım. Ama ilk defa ıslatmadan pilav yaptım aceleyle arkadaşlar. Bir 10-15 dakika önce 20 dakika kadar ıslatıyordum biraz. Öbür tane tane olmadı ıslatmayınca. Ama karnımız yine nasıl olsa öyle de gidecek, böyle de gidecek arkadaşlar. Şimdi bunu da ocak yeterse ısıtacağım. Şey olmayınca diyorum, çırpıcı olmayınca, yoğurtta koyu şey olmayınca yani anca
Ya. Orada var orada.
Bugün neler pişirdin?
blenderım yok.
Burayı
Vallahi şeyimiz yoğurt Ali. Tüp yoğurdu.
Bu arada yeni sandalyelerin, taburelerin
Sağ ol. Allah razı olsun. Getirenden, götürenden Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
güle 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 kullan.
Evde ben de diyeyim ya siz sabah şeye gidince yeşil fasulye, pilav, yanında ayran, bir de kuru soğanımız. Yani
Emin'den hediye ha bunlar.
he?
Emin'den hediye.
Allah razı olsun bir kere değil bin kere.
Teşekkür ediyoruz Emin.
Diyeyim ya, kesene bereket.
Gel burada. Afiyet olsun.
Alandan, getirenden, götürenden sağ olsun. Allah razı olsun. Pilavı bir yeşil fasulyeyi veriyor oğlum.
Hiç fark etmez.
Evet. O da pişti mi pişmedi mi bilmiyorum, çiğ mi? Nasıl bilemiyorum aceleyle. Fasulyeyi diyorum. Siz geleş tane hemen aklıma, ama şimdi aç kalacağım ha.
Tüp mü bitti?
Tüp yok ki. Tüm ısıda zor bile ısınamadı bile.
Tüplerin ikisi birden bitti ya. <laughs>
Ama geleli ocak yaktım. Gene ocakta da yaptım ama yani en çok ocakta yapmayı seviyorum da şu an şey yok.
İşte yer müsait değil.
Burada müsait değil.
Yer müsait olsa
Aşağıda yapıyorum. Şuraya da kıyamadım.
anamın ekmekliği var. Yakıyor sabahtan akşama sobayı. Odunu da bol.
Oo.
Odun çok olunca diyorsun değil mi?
Odun bol.
Anan yanına mı gitsek ne örsek?
Vallahi yok. Ekmek yapmaya yer var ama.
İyi demedin ya, neyse.
Vallahi inşaat bittikten sonra yer var ama.
Neyse. Kaynan.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım bize böyle bir sofra hazırladı.
Pilavı da şey yapak öyle koyak. Bugün biz elektrik bağlı yok. Elektrik bağlantısındayız. Düğülerine koydular. Priz yerlerinde koydular. Sağ olsun Seyit de geldi. O da kapılarını görmüş olduğunuz gibi şeyden geçen kapılarını şöyle aşağıdan hepsini şuralardan aşağı vere vere onları hallediyor. Ali bir yandan. Bir elin nesi var, iki elin sesi var, üç elinde mi derler? Üç elden arkadaşlar. Emin de kırmızıya o su yerleri mi Emin?
Ne suyu bitti.
Değil mi daha?
Elektrik.
Elektrik mi? Ben de zannediyorum.
Elektrik yapar.
Ben de zannediyorum herhalde diyorum. Su boru yerleri değil şey yaptım. Ali'ye şimdi diyorum ki arkadaşlar. Bir de diyorum ışık olacak. Hemen saatini koyacağım diyorum. Şeylerini koyacağım.
Niye?
Testine yapacağım.
Azıcık bir şey kaldı yarışmada.
Ne çok boru geçiyor. Aman. Kaplı geçiyor. Bir tane içinden Seyit'le.
Hı?
Ne çok kaplı geçiyor içinden. Bir sürü kaplı geçiyor diyor.
Ha. Yok 3 tane. Bu komütatör çiftli lan.
Ha.
Şey anahtar.
Şurada niye çok üstlerde?
Uzun mevzu.
Uzun mevzu mu?
İşte buraya gelen hat var. Buradan başka yere giden hat var.
Dava mı?
Var. Bunun arkasına da geç.
Ben de zannedeyim ki şimdi orada bitti sanıyorum, ne bileyim ben.
Yok yok. Daha bitmedi.
Daha iş çok desene.
Ya çok.
Oradan yine yerlerini belli etmişler tavandan. Oradaki kapılardan bulup bulup
Emin nasıl Emin?
Tamam açtım tamam.
hangisi olduğunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Açtın mı?
Oradan Seyit baktı hangi bak.
Ben de sana bir iş daha çıkardım değil mi? Bir sürü bir halledeyim mi?
Ha. Bu işi iyi hemen dakikada buldun la hangisine gitti.
Ya 5 tane kablo var yenge.
<laughs> Bak da ben olayım onu.
Çok arama.
Abi bana desek Hatice şu kapı diyeydi. Şimdi bir saat değil 2 saat aray aray bulamazdım ben o kapıyı. Ara babam ara. Yani.
Ben burayı bilerek çapaldım biliyor musun?
Acaba şimdi de.
Boru kırılmasın diye bilerek şöyle çapaldım.
O işin uzmanı olmuşsun da bakma sen.
Biraz dolanıyor ama.
Bacayı da harcamamışsın.
Hı?
Bacayı da es geçmemişsin.
He. Bacağı sonra fark ettim yani. Yalan yok. Bacağın olduğunu fark etmedim de. Baktım tuğlanın iki şey yamuk.
Dedin niye hafif duruyor?
Dedim orayı kırmayın mı? <laughs> Sonradan fark ettim onu.
He bacı.
Abi biraz kısa mı?
Bacı olduğunu da.
Ne?
Şeyde baca balkonda soba kuracak Allah izin verirse. Arada bir şöyle soba kurarız.
Bu niye çıktı ya?
İnşallah.
İnşallah.
Şey kısa geldi herhalde bu.
Kışın üşüdükçe olur ya belki alttaki ısıtmazsa üşürsek şuraya bir soba
Tam oturmadı. Bak bunu biraz bastırınca oturdu.
Ya
Tamam bir tane odun burada.
üstüne bir çay değil mi Hüseyin?
Bakayım ben.
kestane için yine yakarsın yine.
Hani o akıl edemedik. Doğru söylüyorsun kestaneye olabilir.
Şu odun kırıntıları var ya. Hemen hemen bak şu şurada şurada.
Kestane olur diye balık olur diyorsun ha.
Balık olabilir.
Patates olur.
Patates olur.
Da.
Güzel olur hem de patates.
Aynen aynen patates atarık.
Kuzineli alın da kumpir yaparız.
Kumpiri mi diyorsun?
Hmm.
Şeyi getiririz ya kuzine soba var ya şeyde öbür evde.
Var mı?
Var var kuzine soba var şey verdiydi sağ olsun. Fulya verdiydi.
Ha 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 ha.
Gettiydik. Fulya balkona kuruyordu ya.
Çabuk ya.
Hı hı.
O da yakmayınca verdi sağ olsun.
Bu varken sökelim. Fazla şey yapma. Tamam. Tamam. Oraya.
Bir üstü geldiydi.
Ha tamam süpersin.
Yemek yaptığımız soba var ya.
Şimdi
Onu da yukarı iteyim mi?
Ha.
değil mi?
Varilden abinle şey yaptıydı Murat soba üstü.
Tamam.
O onun üstündeydi. Sobanın altını da atmamışmış. Biz de ne yaptık? Kışın değerlendirdik. Sobanın üstünü aldık hemen koyuverdik. Yani hem yazlık oldu hem kışlık.
Varilde mi?
He aynı öyle diyor. Bu yıl daha hiç sifte yapmadık da.
Yemek pişiriyorum ya sobanın üstünde.
Az kaldı bitsin de.
Şimdi burada yok. <laughs> Orada. Bir de buraya yaptırık canım abi de. Biz o üstü buralarda bulun silip de çok olur o. Şeye koruk Allah izin verirse onu.
Onu kestik.
Güzel olur.
Yok. Yaparız var.
Yağmur çamur da senin o dediğin yerde de olur. Güzel olur. Oraya yaparız.
Tamam.
Bir tane daha geçirince şey yaparız.
Sobanın üstünde seviyor.
Sıkıştırırız. Evet, yok değil mi?
Artık kısa zaman sonra
Bunu kolay.
He?
Şuradan şöyle.
az kaldı diyorum.
Kırayım orayı.
Kısa zaman sonra
Evet.
Dur hemen.
Yalnız şunu biraz aşağı indireceğim.
oturacağım buraya.
Ne?
İki bahçe çapalayacağım.
Şimdi yok daha bu yıl nerede çapalayak?
Şurayı açak şunu biraz.
Tamam. Şimdi orayı yaptıktan sonra
Bu yıl çapalayamak yengem.
Ha, tamam hocam.
altını boşaltırım onu.
Seneye ya.
Seneye seneye bu yıl çapalayamak da Allah izin verirse ağaçları şeye doğru, kışa doğru o zaman su neyin oluyor ya.
Tamam yavaş yavaş. Evet.
O zaman Allah izin verirse tellendim yine ağır ağır ağaçları şey yaparız, dikerik.
Biraz daha çek. Tamam hocam.
Yaza kadar yeşerir, tutar.
İnşallah.
Seneye de meyvelerini yerik.
<laughs>
Bu şey yapmadık kadar ya.
Şeyde
Bir senede meyve olur mu yenge?
Priz zaten.
Hı?
Prizi düzeltelim mi?
oldu.
Düzeltelim prizi zaten.
Şeyde var ya bahçede. Bahçede var ya bizim.
Evet.
Ayvada var, armutta bir iki tane var.
Yani şöyle
Kayısı
Ha şey mi?
sen bunu göremez zaten.
şekerpare de 10 tane bir güzeldi ki.
O şeyleri.
Gerçi fidana göre değişiyor değil mi?
Priz zaten düzelir zaten.
La bir cimciydi, çocuk boyu gibiydi aldığımız ha şunca az. Darında çiçeği var
Güzel mi?
Prizi düzelir.
düşmese.
Aşağı inmez.
Narında çiçeği var.
Hadi ustalar ne
Oo.
Aşağı inmez.
yapıyorsunuz?
Seyit sizi bekliyor.
Biraz yavaş.
Bizim bekliyor.
Yo, benim işim basit de o yüzden.
Şeyler şey yapacak herhalde.
Hı.
Neyse siz devam edin.
Şurası arka.
Öyle keselim o makine.
Tamam.
Bu bayağı bir.
Elini şunu.